Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Bura arpa ekiliydi. Arpanın birazını biçtim ben elimle. Buraya prefabrik yapacağız. dörde altı, altıya dört. Koyunları buraya getireceğiz yazın. Yatırmaya. Koyunların yanında yatmak için bir prefabrik gibi bir şey yapacağız. Altın teraziyi aldık. Şimdi direklere geçeceğim. Üst direklere. Şuralara beş on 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 çaktım ama onları da emanet olarak çaktım. Daha ara boşluklara yapılacak. Şu ağaçların altı taş koyacak esnemesin diye. İkişer tane koyarım. Büyük ihtimal. Şöyle yaptık. Şurada biraz alçak geldi, beş on koydum. Duruma göre ayarlanacak. Bugünlük bu kadar. Devamı yarın. Biraz da malzeme yetmeyecek zaten. Elimizdeki malzemeyi bitirip yeni malzeme alacağız ihtiyaca göre. Buraya koyunları getireceğiz. Koyunların yanına yatmaya bir yer bu. Düzgün bir şey olsun dedik. Çıtalarını çaktık. Desteklerini attık. Elimizdeki malzeme bitti. Malzeme alıp iki üç gün sonra devam edeceğiz. altıya dört oluyor. Bakalım yer nasıl olacak. Malzemeleri getirdik. Şimdi desteklerini falan vuracağız. Altının desteklerini falan. Artık desteklerini vurup çatıya geçeceğiz. Çatıdan sonra yutonglar var. Yutongları örüp yutongun üstüne de kapak çakacağız. Bugünlük işimiz bu. Çatıyı kapattık. Şimdi yutong örüyoruz aralara. Yutongdan sonra köpük yapacağız. Köpüğün üstüne de şu kapak tahtalarını çakacağız. Şöyle. Çinka da yetmedi oraya. Az bir şey bir tane daha alacağım. Bayağı bitti.
Beton bitti. Artık yarın devam edeceğiz. Malzeme alıp buraları ördüm. Dışına köpük yapıyoruz zaten. Dışına sıva yapmadan direkt köpük yapacağız. Şu boşlukta yapacağım. Şöyle kapak çakacağım. Köpük çakıp iki buçuk köpük aldım. iki santim, iki buçuk da var. Şurası da cam. Şöyle şu boşlukta cam olacak. Tabii öreceğim şöyle üç sıra oraya. Şöyle altıya dört burası. Şimdilik bu kadar.